Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün babam yok. Onun yerine ben varım. Babam işte. O işteyken de video atacak birisi yok. Ben de videolara çıkmıyorum.
<laughs>
Bugün de çıkayım dedim.
Evet, o kadar ısrarlarımıza rağmen çıkmadı.
Evet.
Önce anne ve çocuklarında çıktı. Kek yaptınız Hayrunisa'yla.
Aynen. Halis yengemize al.
Şimdi ve bu video babasına sürpriz olacak çünkü kesinlikle haberi yok gerçekten.
Aynen.
Bakalım görünce nasıl tepki verecek.
<laughs> Baba merhaba.
<laughs> Evet.
Şimdi önce unumuzu koyacağız.
Ha, ne yapıyoruz onu bir söyle önce, ne yaptığımızı bir.
Bugün bomba yapıyoruz. İzmir bombası yapacağız. Bu galiba ilk video değil kanalda bomba olarak. Babam da bir video atmıştı galiba.
Tüpü tüpü.
Aynen, bir durdur istersen. Bir dakika.
Dur tamam. Yo. Heh.
Bir durdurur musun?
Tüh, neden?
Durdur, şurayı kesecek bak.
Tamam.
Kesmezsen küserim.
Tamam.
Önce evet, şimdi başlayalım. Önce sıvıları koyacağız. Sıvıdan katıya doğru gideceğiz.
Hmm.
Sen.
<laughs>
Bak. Önce sıvı yağımızı koyuyoruz. Yarımdan biraz az.
Evet.
Yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ. Ondan sonra yarım su bardağı ılık su koyuyoruz. Ve bir kaşık şeker koyuyoruz. Eğer çok şekerli seviyorsanız birazcık daha fazla koyabilirsiniz.
Bizim gibi. <laughs>
Aynen. Ve bir paket şekerli vanilin koyuyoruz. Vanilya yani. Ondan sonra unumuzu eleyerek yavaş yavaş ekliyoruz. O zaman şimdi unumuzu ekleyelim yavaş yavaş. Sonra bunu güzelce yoğuruyoruz. Evet, şimdi unumuzu ele dökelim az az. Çünkü az az eklememiz lazım ki topaklanmasın. Un da 1,5 su bardağı gerekiyor.
<laughs> Arkadaki küçük misafirimiz.
Bir şey diyeceğim, 1,5 yarımdan aynen biraz az koyayım.
Bu biraz fazla. Hı hı. Aa, çok oldu. Al üstünden.
Tamam mı?
Biraz daha alabilirsin. Tamam.
Zaten o kadar falan. Şimdi bunu yoğurmaya geçti sıra.
Aa, zil çaldı.
Önce eldiven taktım. Eldivenle yoğurmaya karar verdim. O zaman şimdi başlayalım.
Evet.
<laughs>
Yoğur bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bunu ne yapacağım? Şimdi ilk önce karıştıracağım değil mi?
Evet, aynen. Yedir iyice hamuru. Ne kadar güzel, ne kadar çok yoğurursan o kadar toparlanır hamur.
Arkadan çok konuşan biri var.
<laughs>
Hiç konuşmuyor, bakar mısınız? Aa, bunlar daha güzel oluyor. Ele de yapışmıyor.
Tabii. Diğer afacan da bu. Tabureyi koymuş. Göstereyim mi Nisa?
Ay, göster.
Tamam.
Sana kaldı.
Gelmiş buraya tabure koyup karşıma <laughs> şöyle benim hizama gelmiş.
Devam mı ediyordu?
Hayır, şu an devam.
Ha.
Bak hamur çok güzel oldu. Bakar mısın ne kadar güzel görünüyor. İyice yoğur.
Ben ilk yaptığımda hep elime yapışmıştı, biliyor musun? Mahvetmiştim hamuru.
Evet. Halanı dinledin, eldiven taktın.
Bir yandan böyle daha temiz görünüyor.
Değil mi? Daha güzel, hijyenik hem. Babanla da video çektiğimizde eldiven takıyor böyle cıvık şeylerde.
Bir şey diyeceğim. Babam var ya şaşıracak, kim ekledi diyecek.
Evet.
Çünkü ben videolara çıkmayacağım demiştim.
Evet. Bir de dünkü oyun kaybettik, kazanan kaybeden oyunu. Onu da bilmiyor, onu da atacağız.
Galiba önce bomba gidecek.
Anne. Ömrüm. Hangisi git? Ertuğrul ne istiyor ona bir bak.
Sonra bunu yoğurduktan sonra güzelce 20 dakika ya da yarım saat bekleteceğiz. Ama bu çok konuşuyor.
Evet.
Ama bu az değil mi?
Ya aslında bence bunu yaptıktan sonra söyleyelim. Az olup olmadığını. Bakalım ne kadar çıkıyor, kaç kişilik oluyor.
Hayır, de kadar koparacağız. Kaç kişilik çıkar?
Bayağı çıkar. Herkese yani mesela bizim gibi kalabalık aileye kişi başı birer tane çıkar diye düşünüyorum. Bir tane yetmez mi sana?
Tamam. Evet, şimdi hamurumuzu dinlendirdik ve geldik. Hamurumuz güzel oldu. Şimdi hamurumuzu açacağız ve bombalarımızı içine koyacağız. O zaman az az alalım hamurumuzdan.
Ne kadar dinlendirmiştik? Söyledin mi onu videoda?
20 dediğim gibi 20 dakika veya yarım saat.
Yarım saat. Bizim uzadı çünkü.
Aynen, bizim bir işimiz.
<laughs>
Yalnız eldiven yapışıyor gibi. Neyse. Yeter bu büyüklük değil mi? Açılacak zaten.
Evet tabii. Un yardımı gerekiyor mu?
Onlar mı?
Çünkü böyle açılmaz. Un lazım.
Hala kapat.
<laughs> Unlayacağız. Unla açılır.
Un getir bana.
Evet. Biz bir talihsizlik yaşadık. Hemen sonra geri geldik.
<laughs>
Bir kaseye un koydum biraz. Unsuz olmuyormuş. Bunu öğrendik. Neyse unu koyalım. Çünkü yapışıyormuş.
Evet.
Bak şimdi yapışmıyor, gördün mü?
Evet.
Yapışmıyor.
Evet.
Neyse.
Hatta elinle de açabilirsin. Oklavaya hiç gerek yok ki.
Ama kadın kadın.
Aç bakayım sen bir önce elinle.
Ama bunu açamam ki.
Aç. Hayır, yapıştır tahtaya tahtaya.
Hayır, birazcık açacağım. Hayır, birazcık açacağım.
Heh, heh, heh.
Birazcık da oklavayla.
Heh, işte tamam, aç biraz. Sonra oklavayla açarsın. Tamam.
Ay
Bomba tatlısının yapılışını ben hiç izlemedim. Nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum. Hani şu an doğaçlama yapıyoruz açıkçası. Süheyla seviyor. Daha önce de yaptılar açıkçası babasıyla.
ben yaptım. Babam sadece yardım etti.
Evet. <laughs>
Bak kesin olacak. Oklavada sorun olabilir mi?
Sanki evet bak. Oklava yamuk. Sen benim şeyi getireyim. Dur dur. Kalmasın.
Başlattım.
Heh.
Biz oklavayı değiştirdik. Bu oklava bozuk çıktı.
Ben görünmüyorum değil mi? Direkt burayı çek sadece. Beni çekmiyorsun.
Hayır, burayı çekerken bazen bacağın gözüküyor.
Hayır işte. Çok güzel.
Sorun bende değilmiş yani.
Kesinlikle.
Beceriksizliğimden değilmiş.
Oklava yamukmuş. Anne nasıl yapıyor onda börek? Yoksa biz mi yanlış oklavayı aldık acaba?
Anne büyüyle yapıyor.
Hmm.
Tamam oldu.
İyice ince mi olması lazım?
Bilmem, ince yapalım değil mi biz? Ama şu an iyi değil mi inceliği?
Aynen değil mi? Hı, tamam. Şimdi Süheyla'ya devrediyorum.
Nazik yapıyorsun.
Ben çok nazik mi yapıyorum? Anneciğim ne oldu?
Ben...
Ah, oklavayı ver ona ötekine.
Evet şimdi...
Annem.
Vallahi şimdi bombaya Torku'nun da şeyi gitmez.
İki tane almıştık. Bir Torku, bir Peripella.
Aynen.
Hatta Torku'yu da getireyim, inanmazlar belki değil mi? Yalan söylüyoruz gibi olur.
Orayı keser. Evet.
Evet. Ben Torku kullansın istedim.
Almış.
Torku aldım. Ama o içerisine <coughs> aynen aynı gün o Peripella almış marketten, ben de Torku aldım.
Ben de o gün gitmişim bunu almışım.
Fakat bir dakika.
Ben bu.
Oğluşumu da ara ara susturuyorum. Fakat Süheyla Torku'nun buna olmayacağını, günah kıyamadı.
Günah günah ya.
<laughs> Peripella'nın buna <laughs> daha uygun olduğunu düşündü ve bunu kullanıyor o yüzden.
Diyeceğim. Baba senleyken bu kadar bol koymamıştım bak.
<laughs> Of süper. Ama bir şey değil mi?
Böyle.
Cidden güzel olacak bence.
İnşallah akışkan olur ya.
Bakalım. Yalnız çok koymadın mı Süheyla? O ikinciyi koymana hiç gerek yoktu. Heh.
Şimdi böyle birleştiriyoruz hepsini.
Evet.
Böyle birleştiriyoruz. Ondan sonra elimize alıyoruz, hafiften böyle yapıyoruz. Ve hazır. Gördün mü?
Evet, tepsiye koyalım. Dur.
Tamam tamam, becereceğiz bugün bu işi.
Evet.
Bak. Kaç kere hata.
Olsun. İlk defa sonuçta bu. Mesela ben ilk defa.
Ama ben çok 10 ay oluyor yapmayalı bomba ben.
Evet.
Evet tamam.
Zaten bir kere yaptınız.
Evet.
Bu da ikinci yapışın.
Aynen.
O yapışır, ters çevir. Hı, evet. Çok bastırma.
İşte sen nazik yapıyorsun.
Sen de yapıyorsun.
Ben kabayım.
Sadece bastırmayacaksın.
Bir şey diyeceğim.
Hı, tamam. Çok bastırmadan sadece. Anladın mı? Biraz un serpebilirsin istiyorsan.
Ya bir şey diyeceğim ben.
Heh.
Bak. Beceririm değil mi?
Evet.
Çok da yapmayayım da.
Hayır. Heh. Aynen öyle. Çok bastırmadan. Heh. Evet bak oluyor. Hı.
Hayır, geçenkinde kimse yoktu. Ben tek başıma yaptım.
Evet.
Sen gelince benim beynim durdu senin yüzünden.
Allah Allah niye?
Senin yüzünden bak. Her senin yüzünden.
Allah Allah. Kalp oldu yalnız, farkında mısın?
Ay.
<laughs>
Ama bu kalp olarak gidiyor.
Evet.
Neyse. Tamam.
Kamera düştü.
Şimdi içine koyalım.
Evet.
Sen bana dur da ya. Bu yeter mi? Bu az mı?
Aynen birazcık daha koyabilirsin. Tamam. Evet.
Tamam.
Bu az ya.
Koy o zaman birazcık da.
Ben babam varken bunu <laughs> Baba sen
<laughs> Annem, annem. Oy. Evet anneciğim, evet.
Az sessiz.
Bilerek yapıyor ben ona bakayım diye. <laughs> Annem. Evet annem. Evet.
Kıskanıyor, kıskanıyor. Bebek bile
Aa, bu daha şey oldu, çikolata hamuru ince ya. Çikolatası daha çok yok.
Bak. Ağzım çikolata mı?
Hayır, azıcık.
Tamam.
<laughs>
Biz yaptık, az çıktı yalnız. Onun için siz birazcık hamuru, ununu falan fazla koyun.
Evet.
Ona göre yağını falan da birazcık fazla koyarsınız. Ben canım bir şey çektim ama.
<laughs>
Ben bunu.
Süheyla böyle çikolatayı fırında pişirmek istiyor sadece.
Versene kaşığı. Ben ha bıçağı ver. Kaşığı pis yaptım ben onu.
Burada kaşık. Ah.
Ağzıma sürdüm onu ben. En son. Bak böyle pissin diyecektim, olur mu?
Tamam. Olur.
Yalnız bu erimez değil mi?
Erir.
Pişmez mi?
Bakarız.
Erirse bunlara gelmez ya.
Deneyelim. Canın çekti böyle. Hiçbir şey olmaz.
Uzağa gittim. Neyse.
Şimdi fırına atacağız en yüksek derecede 5 dakikada mı pişiyor?
5-6 dakikada bakacağız.
Tamam. Üzeri hafif kızarana kadar o zaman.
Yani ama yani yakmayacağız.
Çünkü hamurun da pişmesi lazım.
Aynen. Hadi bay bay. Evet. Bizim bombalarımız pişti.
Hem de bomba bir şekilde çok güzel oldu. Şiştiler böyle pofuduk pofuduk. Çok hoş oldu, çok güzel oldu.
Ay acaba akışkan oldu mu?
Ama tepsiye sürdüğü o çikolata yüzünden maalesef ev böyle duman altında kaldı. Yandı çünkü o çikolata.
Bir dakika açıyorum.
<laughs> Sıcak şu an.
Keseyim mi?
Kes.
Yalnız baksana.
Oo. Allah aşkına video çekiyoruz, annem oradan bağırdı.
Bir şey diyeceğim, akışkan oldu. Hayır bir dakika.
Evet. Ne?
Emin misin güzel oldu mu?
<laughs> Evet Süheyla, bakar mısın içindeki çikolataya?
Bak. Oha. Bak gece atacağım.
Yavaş, ay! Yandın Süheyla. <laughs> Hemen atmasaydın ağzına. Bir dur. Ay yandın Süheyla.
<laughs>
Ben bir bakayım şöyle minik bir tadına. Ah çok sıcak. Keşke biraz bir soğuması geçseydi, bir 10 dakika sonra yapsaydık tadım.
Oha çok akışkan olmuş tadı, biliyor musun?
Tamam. Pişmiş de. Süper.
Baba senle yaptığımızda kapkat olmuştu.
Cidden bu çok güzel.
Yine baksana.
İnanılmaz güzel.
Bak.
Ay çok güzel. Vallahi çok güzel. Bence herkes denesin ama az çıkıyor.
Ay.
Hani şu kadarcık bir şey çıktı yani.
Ben yanıyorum arkada.
<laughs>
Tamam. Neyse.
Evet, şimdi kanala.
Hayır, çok kötü ağzım.
<laughs> O zaman ben söyleyeyim. Kanalımızı beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, pardon kanalımıza <laughs> abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenin lütfen.
Var tatlan beynin yanında.
<laughs> Şu hale bak. Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs> Goodbye.
Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar.